Sizi Allah rızası için çok seviyorum. Sayenizde Rabbimi nasıl seveceğimi öğreniyorum. Sevmeyi çok seviyorum. Allah'ımı çok seviyorum. Allah'ımı sevenleri çok seviyorum. Başka hiçbir bilgim yok. Sevmek, sevmek, sevmek. Allah'ımı tanıtmaya çalıştığınız için ne kadar minnettar olsak azdır hocam.
Allah razı olsun. Hal ile anlatmak mutlaka dil ile anlatmaktan daha etkilidir. Mesele ailemizin, çocuklarımızın, yakınlarımızın, muhatap olduklarımızın bizi Allah'ı seven biri olarak görmeleridir. Allah'ın hesabını yapan, Rabbinin emrini ciddiye alan biri olarak görmeleridir. En güzel anlatma haliyle bu şekilde olur. İnşallah kardeşimiz haliyle Allah'ı sevdiğini ortaya koyar, gösterir. Görenler bunu anlar ki demek ki insan böyle de olabiliyormuş. Allah'ı böyle sevebiliyormuş. Bir şey bilmeye gerek yok. Resulullah Efendimiz <clears throat> buyurdu aleyhissalatü vesselam, insanlar iki kısımdır. Biri cahiller, biri müminler. Biri cahil, biri alim demedi. Cehaletin karşılığı oysa ki ilim olması gerekirdi. Cahilin karşılığı alim olması gerekirken alim demedi, mümin dedi. Allah'ı seven dedi. Allah'ı seven alimdir yani. Rabbini biliyor, Rabbini tanıyor, Rabbini seviyor. Onun başka bir şey bilmesine gerek yok. Ama Allah'ı bilmiyor. Her türlü bilgiye sahiptir. 3-5 tane de üniversite okumuş olsun. Allah'ın kitabını da ezbere bilmiş olsun. Ama Allah'ı bilmedi, tanımadı, marifetine göre Allah'ı sevmediyse Allah onlar için ne dedi? Kitap yüklü merkep. Alim demedi. Kitap yüklü merkep. Allah'tan ancak alim kulları haşyet duyar dedi. Muhabbet, haşyet, edep birdir. Biri Allah'ı seviyorsa aynı şekilde haşyeti vardır, edebi vardır Rabbine karşı. O alimdir. Kardeşimiz bir şey bilmiyorum dedi ya, onun için söyledim. Biri Allah'ı biliyorsa o her şeyi biliyor. O ona yeterdir. Onu bilmek ona yeter. Başka bir şey bilmesine gerek yok. Yok onu bilmiyorsa neyi bilirse bilsin o bir işe yaramaz. Bununla beraber kulun Rabbim beni bilsin, başka hiç kimse beni bilmesin, önemli değil demelidir. Rabbi kulü biliyor ya, o bilsin yeter. Başkasının bilmesine gerek yok. Kul Rabbini bilince onun da başka bir şey bilmesine gerek yoktur, ihtiyacı da olmaz. O yeterdir. Rabbini biliyor ya, kul olduğunu biliyor ya, ona kul olması, abd olması gerektiğini biliyor ya, yolunda yürümesi gerektiğini, onun sevgisini kazanması, rızasını kazanması gerektiğini biliyor ya, hiçbir şey bununla denk olamaz. Hiçbir bilgi bu bilgiye denk olamaz. En büyüğünü biliyor. En güzelini biliyor. Kendisi için gerekli olanı, olmazsa olmaz olanı biliyor. Evet, bu hem dünyası hem ahireti için yeterlidir. Hem dünyasının cennet olması, ahiretinin cennet olması, gönlünün cennet olması için yetiyor. Evet, hamdolsun. Buyurun.